Selamlar sevgili arkadaşlar, ben Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar eFootball serisine devam ediyoruz. Alperen hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Üçüncü maç. İki maç attık. Birinde ben aldım. Birinde Erdem abi. Bunu alan maçı kazanacak. Şimdi Ganterebeç.
Evet, ben de şu an Hakim Ziyech tek top başarılı oldu. Orada tek top Ndombele. Ndombele yıkılmaz.
Son.
Wilfried Zaha tek top başarılı oldu mu? Başarısız ama ön alan baskısı işe yaradı.
Gerçekten stoperler aynı. Chamberlain Abubakar'a çok güzel bir pas. Abubakar. Ghezzal içeri doğru kat etti. Verdi pası. Tosun Paşa. Berbat.
Nelson tek top Kerem Demirbay. Oradaki boşluk Hakim Ziyech. Arkadaşlar bu maç alan kazanıyor.
3 maç şeklinde yapıyoruz yani arkadaşlar. 3.
Evet, corner olması lazım. Aynen. 3 maç yapıyoruz. Geçen maçı ben ilk maçı 2-1 kazandım. İkinci maçı Alperen 6-2 kazandı. Bu maçta kazanan alacak. Ona karar bildik. Arka tarafa indirmek istedim ama.
Ziyech. Çalım.
Evet, burada böyle pas verdim. Evet, rakiplerimiz çıkamadı defanstan bayağı bir. Baskımız sonuç verdi. Bir tık geri gelmemiz lazım sanki. Uzaktan şut Muslera.
Oy! Ghezzal'ın ne işi var lan burada? Salak Ghezzal, sen sağa çıksın.
Wilfried Zaha'dan oradan Hakim Ziyech'e.
Abi Ghezzal niye burada?
Hakim Ziyech topu sürüyor ve topu çekti. Geçmedi. Başarısız. Evet. Hakim Ziyech bıraktı. Ah be, ön alan baskısı.
Faul.
Evet. Almamız lazım. Abdülkerim Bardakçı. Hocam faul mu?
Hayır, ben faul mü yaptım? Ne faulü?
Faul yaptın. Gedson faul yapıyor eli arkasında. Evet, faul. Bakıyoruz. Topu attım orada. Bakın dirsek nasıl vücuduyla. Top gitmiş. Evet.
Lan.
Boşluk orada. Ndombele vuramadı orada. Yerleştirmen lazım Ndombele senin. Tehlikeli öne açtık.
Cenk Tosun berbatsın sen. Çok güzel omuz koydu orada. Hadi helalsin Cenk Tosun. Gedson Fernandes. Gedson.
Gitmemen lazım.
Gedson. Orada plaseye vurdu dönen top Abubakar'a geçmedi şey.
Evet, oradaki boşluk çıkamadık. Tehlikeli geldi rakibimiz. Orada ikili baskı. Evet, bravo.
Oo, ayağı iyi koydu.
Evet, tehlikeli koyduk. Şöyle.
Daniel Amartey, Rebic. Geç sonra Icardi.
Evet. Ve gol.
Mert Günok harika kurtardı.
Kaleciyle karşı karşıya pozisyonu iyi buluyoruz arkadaşlar ama sonuçlandıramadık şu anda.
Cendina'ya.
0-0. Duran top stratejileri depar. Vur!
Günok.
Ndombele mi? Yok, Zaha.
Uzağa vuramıyor Mert Günok. Şunu sevemedim. Özelliğini. Top bir türlü bizim ayağımıza gelmiyor artık. Buna bir çare olmamız lazım.
Evet, burası tehlikeli. Çıkardık ama çok geri çıkardım be oğlum.
Rebic. Rebic yapar mı Tosun'a? Yaptı. Ne yapıyorsunuz lan?
Evet. Orada bir hata. Bizim sağdaki boşluk. Nereye attım be oğlum?
Ndombele çok kötü bir hata yaptı orada. Gezal. Gezal güzel de bir çalımını yaptı. Tosun Paşa yetişmedi. Abubakar nerelerde?
Hakim Ziyech başarılı. Bravo, verdin. Ön alan baskısı, üçlü baskı sonuç verdi. Evet. Şöyle. Ndombele.
Çok kötü bir hata yaptık orada. Mert Günok.
Ah be, sert vuracağım ya. Bir Ndombele'nin şutları iyidir aslında da vuramadı. Orada dönen topu iyi takip etti. Evet, orada hemen uzaklaştırıyoruz.
Ah Rebic'im benim, aferin.
Gedson.
Gedson berbat.
Kaleci. Rakip takım uzaktan şutlarla bizi kaleyi yokluyor. Bizim pozisyonlarımız daha net ama tehlikeli.
Bir Bardakçı orada bırakmadı o topu.
Evet. Evet. Açtı oyunu. Tehlikeli.
Rebic! Berbat vurdun be oğlum. Ve ilk yarı bitiyor.
Evet, ilk yarı bitiyor. Hakim Ziyech'le başlamak için. İlk yarı 0-0 arkadaşlar. Rakip takım da iyi geliyor.
Ama güzeldi.
Biz de iyi geliyoruz. Topla biz oynamadayız ama 0-0 abi, dengeli bir maç oluyor. Evet. Abdülkerim Bardakçı.
Boşluğu gördük. O boşluğu yarattık.
Amartey uzaklaştırdı şimdi Chamberlain. Biz bir türlü açılamadık. Ghezzal.
Evet orada.
Gedson'a, Gedson Ghezzal'a. Ghezzal orada Rebic'e. Rebic Tosun Paşa'ya. Tosun Paşa Abubakar'a. Abubakar bıraktı orada topu.
Evet orada Abubakar.
Çalım denedi.
Nelson orada omuzla yıkıyor, yok ediyor.
Başarısız oldu.
Uzun bir top atışıyla başlayacağız. Ama nereye gidiyor? Aa! Evet.
Moruna sıçayım. Çok güzel kaydık orada.
Icardi! Adeta forvetini konuşturuyor. Evet, nasıl bir gol? Orada bir hata. Burada Kerem Demirbay'a kayıyorlar ama dayı yıkılmıyor. Orada Icardi'nin koşusunu gördü. Icardi topu çekiyor kenara ve top ağlarda. 2-3 kişi yerde sayın seyirciler. Kaleci dahil olmak üzere. 2-3 kişiyi yere serdik sayın seyirciler.
Ghezzal'ı acil çıkartıyoruz arkadaşlar. Ghezzal olmuyor bu takımda, sıkıntılı. Hemen burada Hacı Ahmetoviç'i de alacağız buraya. Gedson'u çünkü çıkarmak zorundayız. Gedson kötüleşti. Şimdi ardından bize sağlam bir göbek lazım. Sağlam bir göbekten önce Cenk Tosun'u çıkartalım. Abubakar biraz daha kalsın. Biraz onu da çıkartacağız. Salih Uçan.
3-2-4-1 ile oynuyoruz sayın seyirciler. Defansı birazcık riskli ama rakip takımımızı bekliyoruz şu anda.
Hazırız.
1-0. Evet, rakip takım değişiklikler yaptı. 1-0 öndeyiz. Sonuç olarak skor bizde. Dikkatli oynayıp kazanabiliriz. Evet, güzel bir pas. Nelson çok dikkatli.
Geçmiyor.
Buradaki bu boşluğu gördün. Wilfried Zaha çok tehlikeli bir oyuncudur. Icardi yok, Hakim Ziyech.
Kendi kalesine atıyor.
2-0. Evet. İnanılmaz orada Icardi'nin gösterişi. Çok güzel kaçıyor. Orada içeri çeviriyor. Hakim Ziyech'in bildiğiniz üzere. Adamdan sekip gol oldu. Kaleci bıraktı. Hatırlıyor musun? United kaleci bırakmış gibi oldu. Aynı bak, aynı bak.
Kaleci bırakmadık orada. Ters köşeye oldu.
Ya bırakma. Bence de ters köşe oldu.
Moruna sıçayım.
<laughs>
Ben şeyde ters köşe oldu diyorum. Biraz önceki bizim pozisyonda. Şeyde değil. Yanlış anlaşılmasın.
Evet, Wilfried Zaha.
Larımız geçmiyor.
Wilfried Zaha'dan bir pas ama yavaş olduğu için. Aha. Wilfried Zaha. Şuradaki boşluğu gördüm. Evet.
Side. Ben hemen bir değişiklik daha yapıp Abubakar'ı da çıkartacağım oyundan.
Ah be.
Abubakar da diye.
<laughs>
Biraz da ondan fayda almak istedim ama olmadı.
Evet, rakip takımımız dörtlü. Sol tarafta kim o?
Neydi Zaynettinov.
Zaynatör mu?
<laughs> Zaynettir değil, Zaynettinov.
U'la yazılmış ama Zaynatör o. Herhalde okunmuş öyle.
Zaynettinov. Zaynet.
Rashica var sağ kanatta.
Hazırız.
Muleka adam full forvetimsi. Defansı da bayağı, defansı biraz ortayı tutmuş. Merkezden geldiğim için kanatlara yaydığım için bir tık daha rahat geliyoruz.
Başlıyoruz bakalım.
Kerem Demirbay'ın kafa toplarında üstünlüğü vardır. Evet, orada almamız lazım. Evet, bravo. Evet. Hadi orada üçlü baskı. Bırakmamam lazım. Bravo. Çok güzel. Hemen uzaklaştıralım. Tehlikeyi uzaklaştırdıktan sonra. Evet.
Ben çok ortadan pas vermeye şey yaptım. Ondan sıkıntı çektim. Dur hemen onu ayarlayalım.
Tamam. Evet, rakibimiz uzun topla.
Amartey verdi şimdi pasını.
Tehlikeli. 2-1.
Muleka.
69'da 2-1 oldu.
Hocam izliyorduk.
Rakip takım. Aa, pardon. Bastım yanlışlıkla. Hatırlat, bazen unutuyor insan. Şöyle. Aha.
Rashica vuruyor. Ve durum 2-2 oluyor.
2-2. Arkadaşlar defansta çok geri yakalandık.
Çok güzel bir pas.
O yüzden dolayı. Enteresan. Evet.
Hacı Ahmetoviç, Semih Kılıçsoy, Rashica, Valentin Rozier. Çok kötü yakalandık.
Evet. Ah be oğlum.
Offside, offside. Çok güzel yerde kafa, zeka oyunu uyguladım orada.
Orada ben üçgen yaptım da.
Evet. Alamadık. Taç.
Orada.
Dakika 82-2. Aslında skor bizdeydi. Biz boş yere. Burası boş. Şurası boş. Aa, alman lazım.
Ben de top geçti diye düşündüm.
Almıyor abi. Niye almıyor? Böyle bazen almıyor. Uyuz gidiyorum. Bak bak. Benimkiler sapıttı ha, ben sana söyleyeyim.
Benim de sıkmıştı biraz önce. Salih Uçan çok güzel vurdu. Ah zannettin ah.
Ah be oğlum ya.
Offside'dı zaten.
Offside değildi oğlum.
Geçsel offside. Offside.
Offside de değil. Adam offside'i geçmiş. Kural bilmiyorsun.
Offside oyuncu oyunda gösteririm sana bir dahaki. Semih ah ah ah.
Tehlikeliydi.
Daniel Amartey ile vurmak istemedim orada. Daniel Amartey çünkü bir stoper. Ah Herif belinin ayağı yetişmedi.
Evet. Orada almamız lazım. Kalabalığız ya.
Son atak. Son atak. Semih, Semih ver oğlum be Semih be.
Evet, uzatmalara gittik.
Uzatmalara gidiyoruz.
Hakim Ziyech'le Icardi attı. Rashica ile Muleka son anda eşitlik getirdi. 73'te yediğimiz golle 2-2.
Bir değişik hakkımız daha doğdu. Bunu da kimle kullansak? Riske de atmak istemiyorum.
Ben kim değiştirebilirim ona bakayım. Bakan bu ile Icardi'yi değiştireceğim ya.
Yani
Mecburen.
biz hazırız. Çok güzel bir comeback attık 2-0'dan 2-2 uzatmalara kadar götürmeyi başardık maçı. Çok çekişmeli bir maç. İyi olan kazansın.
Evet, iyi olan kazansın arkadaşlar. Başlattık bakalım. Maç 2-2.
Galatasaray'ın 7 şutundan 7'si de isabetli olmuş.
Ya bizim her şeyimiz iyi de.
Muleka bu sefer geçti. Berbatsın Muleka ya.
Oradaki boşluğu gördüm. Oo. Koş be oğlum.
Çok güzel yakalamıştık da işte. Adamlar çok kötü bizim.
Evet, bunu yapmasını bekliyordum.
Kaleci alır onu.
Bakan bu öyle topları iyi çıkar ama kalecinin boyu tabii ki de elini kullandığı için boyu uzuyor. Evet. Burada 2'ye 1'ini yaptı. Tehlikeli bir atak.
Allah seni kahretsin. Daniel'e var.
Ya nereye vuruyorsun ya? Neyse.
Semih çok kötüsün oğlum ya. Oyunda çok kötü yapmışlar seni.
Semih Kılıçsoy çok maç oynaması lazım.
Çok yetenekli.
Hakim Ziyech. Gördüm. Oh be! Aklı gidiyor rakibin.
Hakimze solak mı?
Evet. <laughs> Sen şimdi ona göre sola çekeceksin adamı. Güzel.
<laughs> Gücü sağ. <laughs>
Ona göre de bizim de taktiğimiz vardır.
Rashica ya. Allah'ım ne yapıyorsunuz?
Abi benimkine bak, çıldıracağım ya. Yoruldu tabii.
Benimkiyle omuz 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 yere girdiler. Benimki salakası.
Oraya atmadım ki. Offside. Gol.
Daniel Amartey!
Abi offside değil mi?
İzleyelim. İzliyoruz zaten. Semih'le bilerek vurmadım orada.
Abi offside işte.
Değil. Değil. Senin şu bak en sağdaki adamı bozmuş.
Neyse, yapacak bir şey yok. Aa, şansın var ya.
Çok güzel kaydık orada. <laughs>
Vallahi şansın ya var. Gitmediyse ben bir şey bilmiyorum.
Bilmiyorsun. <laughs> Yani şansım bu arada. Şaka yapmıyoruz arkadaşlar. Ah!
Çok güzel omuz attık orada.
Hocam.
<laughs> Evet. Hakim Ziyech'in sol ayak aldığını öğrendiğimizden beri Allah kahretsin. İş çok kötü yakalandım.
Hiçbir şey olmaz.
Allah'tan Eric Bailly güzel vurdu.
Bitti.
Şimdi Semih. Çok güzelsin Semih.
Bitti ya.
Genç yetenek Semih. Muleka vur artık geri zekalının torunu.
Evet, rakip defansa.
Şimdi ileriye doğru uzun vurduk. Hadi oğlum bir daha kontratak. Olmadı. Yine çok güzel kaydık orada.
Bitti.
Ve 3-2 uzatmaların sonunda almayı başarıyoruz arkadaşlar. Erdem abi tebrik ediyorum.
Arkadaş tebrik ediyoruz. Arkadaşlar kaybettik.
Çok güzel oynadı.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.